Selamünaleyküm arkadaşlar. Ninja Arashi ikiye hoş geldiniz. Fatih'in bir tavsiyesiydi. Çok hoşuma gitti. Birazcık da oynadım. Şöyle altıya kadar oynadım. Ama yenikten başlayacağım. Hep beraber oynayalım diye. Ee, şunu şöyle birazcık yukarı yaparsam böyle daha rahat olacak diye düşünüyorum. Güzel bir hoplamalı zıplamalı parkurlu bir oyun. Ee, kolla maalesef oynanmıyor ama güzel bir oyun. Tavsiye ederim herkese. Bir de şunun farkına vardım. <clears throat> Ee, çok şarj yemiyor telefon. Böyle küçük checkpointler var. Öldün mü oradan başlıyorsun. dört tane canım var veya üç canım var. Ee, öyle yani. Hep beraber oynayalım. Güzel bir e, seri olacağını düşünüyorum.
Like cutting melons.
Tabii hep böyle rahat değil. İleride silahla ateş eden de var. Ondan sonra mızraklı da var. Gittikçe zorlaşıyor. Onun için e, dikkat etmek lazım. Ha bir de önemli olan yıldızları toplamak. Paralarla da şey yapabiliyorsunuz. Onu da göstereceğim. Çok güzel bir oyun ya. Benim hoşuma gitti. Bir de şarj yemiyor. Onu da söylemem lazım. Ee, ben dün iş yerinde oynadığımda yani yarım saat oynadım. Yüzde üç, yüzde dört, yüzde üç, yüzde dört bu benim mallığımda. Yüzde üç, yüzde dört e, şarj yedi sadece bir yarım saatte. Ve o bir yarım saat için hiçbir şey bana sorarsanız. Telefonu doğru düzenli tutamıyorum. Elim kameraya gelecek diye korkuyorum. O yüzden böyle mal mal ölüyoruz.
Bir tane, bir tane yıldız almadık. Nerede olabilir o? Bak buradaymış. O kadar hızlı geçiyoruz ki. Yıldızı görmüyorum. Yıldızlar önemli arkadaşlar. Şimdi birazcık para biriktirelim. Şöyle bir beş bin olsun. Ha, şu yukarıda gördüğünüz kılıç var ya. O kılıcı gördünüz mü? Oraya böyle ateş etmeniz lazım. Çünkü orada yüzde yüz bir e, yıldız vardır. Yürü ya. Ya çok dandik ölüyorum. O da elim kameranın oraya gelmesin diye. Ya normalde yani ilk oynadığımda tabii ki kamera o zaman umurumda değildi. Buraları şap demek geçiyordum. Dön arkanı. Bunları normal öldürmek istiyorsanız mecbur. Ha bir de şunu da söylemem lazım. Bu e, şeylerin içinde bazen bomba da çıkabiliyor.
Out of my way.
Şansa bak.
O üç yıldız almışız, güzel. Hadi. Evet. Şimdi elim birazcık kameranın üstüne gelirse kusuruma bakmayın. Burası zor. Bir yıldız daha kaldı. Bakalım nereden bulacağız onu? Şu duvarda da aynı silahlı bir adam vardı. Telefonu şöyle bir yüksek tutayım da. O adam tak denek vuruyor. Şimdi
Out of my way.
ya bu böyle buraları oynadığım için biliyorum. Daha dün oynadım hatta. Tamam diyelim. Yani dün altı yediye kadar oynadım. Yarım saatte oraya kadar gelebildim. Gördünüz mü? Tak. Bu bir de duvarlara saklanıyor.
Bakın şu bomba. Yok, bu bomba değil. Bunun gibi bomba da var. Gördünüz mü? Oyun çok güzel yapılmış. Acayip hoşuma gidiyor. Acayip hoşuma gittiğim yani. Orada ölünür mü ya?
I must focus this time.
Ha bir de internet internet isteyen bir oyun değil ha. Onu da söyleyeyim de. Şimdi yıldızlar önemli. Şu aşağıda bak acayip belli oluyor. Orada saklı bir şey var. Ha birisi yıldız atıyor, kılıçla vuruyor. Bu saklanmak için. Saklanıyorsunuz böyle. Veya uçmalı yerler oluyor. Yerden hava geliyor. Aşağı düşmeniz için.
Out of my way.
Şero. İyi yakaladık ha. Şimdi insan da tırsmıyor değil.
Like cutting melons.
İkinci yıldızı da aldık.
Trash.
Bir tane yıldız eksik. Lan akıllı ol. Şimdi arkadaşlar, şimdi bu topladığımız paralarla ne yapıldığını size göstereceğim. Şimdi menüye geri dönelim. Şurada skill'ler var. Hoppa. Şöyle koyalım. Ee, bu işte attığın yıldızın etkisi olanı. Bu hızlı atakın. Mobility'in, yani hızın. Ondan sonra bunu bilmiyorum. Buna daha hiçbir şey vermemişim. Ve can. Şimdi en altta da ultini yapıyorsun. Buraya üç bin beş yüz veriyor. Bunu tamamlayalım mı? dört bin. Ondansa cana bir vereyim. Buna hiç vermemişim. bin beş yüze daha ne yapabiliyorum? bine de hıza verelim. beşti, altıyı yaptık. Şimdi yediye geçelim. Oyunu gösterdim size. Da on beş dakika olmuş. Bir dahaki bölümde buradan devam ederiz. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.